Tutabilirler mi sence?
Wake up to reality.
Abi iki günden beri uyumuyorum.
Oğlum nasıl çıkamıyorum bu elodan ya?
Bazen böyle takıma tilt oluyorum. Böyle maçı satıyorum. Son böyle bir altı yedi maçtan beri falan böyle yapıyorum full.
Ben senin maçlarına baktım harbiden öyle yani, hani çok kötü K D A'ların falan.
Gold'da böyle full kasmak istediğim zaman çok tryhard oynuyordum.
Oyna bakayım tryhard hadi.
O-
Hadi bu maç. Oyna bakalım.
Bu maç tryhard oynarsam, herkesi teklersem Malphite'in neden kafası yok?
Var. Kamburo. Kafası burada bak.
<laughs> Sinan abiye benziyor.
Abi benim I R L ya. Malphite. Daha çok bana benziyor. Karnı göbek deliğinin oraya kadar düşmüş. Ya da fazla trapez çalışmış. Emre.
E, düet atar diye.
Ha. Çok... Aa bak şimdi dur. Bir iyiye bir koşalım. Vaa, Trundle, Trundle oynamak. Oyun. Vs kavga, troll. Hop şimdi şöyle şak diye bir tane koysak.
Öyleyse buyurun.
De. Geliyorum. Harika bir laning geçirmişsin.
Bak lan
Süper totem de atılmış. Tekrar geleceğim çünkü ben psikopat bir silver'ım. Oo tamam. Kaç artık sen.
Tamam. Q'mu da atayım.
Niye çok az vuruyorum ya? Tıklamamız lazım evet.
<laughs> Büyük parmağı çarpıtırdı.
Hayır bak yapma onu işte. Niye yaptım bu hareketi? Hop bozdum onu, git. Hadi. Gene öleceksin galiba. Şuradan koş, şuradan koş. Çok konuşuyorsun. İşte şimdi cevap geliyor. Yorum yazıyor. Allah. <laughs> Silver mod açıldı ya. Aha. Aha. <laughs> Lan birden kışkırtmaya döndü. <laughs> Daha burayı oynamadık mı?
Aa, sen bana bitkinlik atmışsın değil mi? Gel buraya. Gene attı lan. Kaçın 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 dostlar.
Luden. Hemen alt item'ımı çıkalım.
Evet bayağı sıkıntı T R'de ya. Yine.
Ben Batu abi.
Ya. <laughs>
Niye?
Dur geleceğim dur. Dur. Ya Miraç ne yapıyorsun? Şey.
Aa, bunların hepsi e, şey planlıydı aslında. Seninki alman için.
Bak şimdi ona da ulti attırmayacağım. Ama git artık oradan. Miraç. Bilerek mi yapıyorsun?
Hayır.
Evet.
Adamlar buraya.
Ay niye ulti attın oğlum? Buraya geleceksin. An. Hop.
Batu abi.
Heh. Atacak. Tamam. Alın böyle. Sen de gel.
Çok vuruyor bu arada o. Aa, sana hiç vuramadım.
Abi geliyor. Gel oğlum.
Dur ultileri pinkleyeyim de.
Geliyorum.
Yok adamım. Ben bu oyunu beceremiyorum ya.
Ya da öğrenmemişsin. Ben de oyuna ilk başladığımda şöyle ünlü bir sözüm var benim. Büyük adamları kes şey, küçük adamları kesiyorum ama büyük adamları kesemiyorum diyordum. O küçük adamlar minyonmuş. Vallahi bak sana hiç bir gram şaka yapmıyorum şu an. Bu kadar teknoloji cahili bir çocuktum.
Ben hür irademle tebrik ediyorum. Ve bir ısırık alıyorum.
Batu abi bundan sonra bir el daha gireceksin mi? Bak eğer girersen sana...
Sen dua et bu video tutmasın.
<laughs> Hayır benim oynayış var değil mi?
Sen sen oğlum seni ünlü edeceğim.
Doğru.
Yapıyorum bu arada.
O yoneyi keserim ben.
Hadi bakıyorum, izliyorum seni şu an.
Bu işi geldi. <laughs>
Aa, oh. Etkileyici Malphite performansı. Selamun aleyküm.
Al.
Ya hak gel buraya.
Bak bundan sonra bir yere daha gireceksek jungle ben geçeyim.
Gel buraya. Gel buraya. Bakalım jungle'da ne?
Ba
Oğlum bunu çalamazsın bu arada.
Başlık nasıl?
Al.
Yayın patlatın biriniz.
Seni kestim.
Video mu çekiyorsunuz yoksa boosting servisi mi?
Sen free misin? Kanka video ve ya boost değil aslında. Boost olarak söylemeyelim onu. Öyle do
Boosting servisi yani. Sco'Zine boosting.
aşağı kardeşim.
Dostum ben bu adamla doğu diyecektim ama ah be.
Yarışıyor mu?
Ha.
Yarışıyor, beni taşıyor ya Malphite ile.
<laughs>
Allah. Hayatımda hiç bu kadar işe yaramayacak bir Malphite oyunu görmemiştim bu arada. Seni tebrik münaşere ederim. Aha.
Teşekkür ederim. Bir şey değil Batu abi.
Al. Aa sen de gel buraya. Trundle gameplay. Annenle. Hayır. Kaç lan.
Kaçış gameplay.
Buraya gel lan. Seni ısıracağım. Üh. seksen altı tane flash yemesem kafam belki oynardım. Bir zırh.
Hayır. Bir kere ben ayrı kittirme yapıyorum. Rakiplerin psikolojisini bozuyorum şu anda.
Sen benim psikolojimi bozuyorsun Miraç bir tek bu arada.
<laughs> Ha.
Adamın gameplay'e bakar mısın? Bunların hepsini koyacağım. Yemin ederim var ya benden daha şey yapacaksın. Bu video resmen... Oo, flash'a bak. Miraç buradan kaçarsa bu arada Miraç'a yüz lira. Kaçma lan. Şakaydı ki mallar. Yemin ederim şakaydı. O...
Ben yayında söyledim ezik. Oo, seni.
<laughs> Keseceğim burayı. Keseceğim burayı.
<laughs> O senin kafana sokan lan.
<laughs> Hop gel bir ısırık alayım ya göre. Uç. Aa, oğlum atma be flash artık ya. Vallahi bir şey diyeceğim şimdi.
Bu arada keserdin, niye kesmiyorsun lan?
Oğlum arkasından yetmiş tane adam çık.
Batu abi, Batu abi yüz liranı istemem. üç maç isterim.
Miraç. Bu videoyu izlediğinde sana vi- cevabını videodan vereceğim.
Kimi tekleyeyim onu söyle. Orn hariç, Orn hariç.
Onun hariç kimi tekle?
Ya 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 hain pusu.
Ya kimseyi tekleyemezsin şu an.
Allah.
Kaç kaç. Kaç.
Kaçmayalım, alırız alırız alırız.
Yani sen koş dal, ben geliyorum arkandan.
Tamam.
Koş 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 koş.
Batu abi dört kişi ulti atacağım şimdi.
Bekle, şu kuleyi alacağız. Yone'yi bekliyorum burada.
Bu adam Overenlol mu ya yoksa?
Olabilir.
Evrenin yaşlı Vladimir'e.
<laughs> Attığı her komboda bilgisayar kasıyor zannediyorum bu arada senin.
La ulti koy kes oğlum, ne korkaksın ya o.
Bir daha bana korkak demeyeceksin. Vallahi boku yedin işte.
Taşıdım oraya bir tık.
Öldün ki. Hop mal, kaçmadım. Şakaydı. Isırdım. Hayır. Onu da kesin. Abi.
Son.
Batu abi ulti nasıldı? Gördün mü ikisine bir anda bir çaktım.
Ne zaman oldu?
Amına koyayım, adam seni taşımak için yirmi kilo alıyor, sen hala konuşuyorsun. La ultiyi koy da kes mal.
Ben de bir ping.
Ya dur oğlum bu. Ultiyi sonradan koyacağım.
Amına koyayım tanklar ne kadar güçlü ya. Anasını sikeyim ben.
Wow. Aynen.
<laughs> Tipe bak. Ananı sikeyim. Aa, çok kötü.
Bu arada bu Miraç'ı evrendeki hiçbir yaşam formu taşıyamaz.
<laughs> Malphite I R L. <laughs>
<laughs> Kurgu bunların hepsi.
Hala daha red istiyor ya şu tiple ya. bir yedi Samira benden red istiyor. Çok büyük ihtimal günahımı bile vermem bu da. Oğlum bir hareket edeyim.
Batu şurada götten yiyor. Peki videoyu yükleyeceksin.
<laughs> Ya, oğlum yüklemezse yüklerim.
Daha bu maçı kazanacağız mı?
Yok mu ultin?
Bu adam at bu adama Batu abi biz istesek oyunu bitiremez miyiz şu anda?
Hayır, bitiremeyiz. Gördün mü?
Tutabilirler mi sence? Sen ne oldu?
Ya oğlum atmayın şu flash'ı artık ama ya. Bir değil iki değil. Sen de leş gibi gittin A P kastın. Hepsi de A D adamların. Şu an full zırh kassan hiçbir şey yapamayacaklardı sana.
Baş melek asası mı kasayım Rabadon mu? Bence Rabadon. Hiç o şeyi de topladılar. Orada Senna'ya ulti attım, iyi oldu değil mi? Biter mi?
Ornite'ın falan yapıyor herkese ha. Yapmış da. Tek V'ninki kalmış. Direkt bu fight'ı alıp gitmemiz lazım. Lucian'ı atabilirsen ultini bu arada çok daha iyi olur.
Bitti.
Şu an deneyebilirsin de.
Orada güzel ulti attım işte.
Bunu da kesiyorum. Bu da öldü.
Son fight iyi oynadım. Değil mi?
Ya Miraç Allah aşkına bitir şöyle.
<laughs> Son fight iyi oynadım değil mi Batu abi?
Hayır.
Batu abi.
Hah.
Sana işim birazdan ne yapacağımı göstereceğim. Yani kamera açacağım daha doğrusu.
Bana tryhard oynattın.